Evet, selamünaleyküm. Mana Yolculuğunun yolcuları. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. İyisinizdir umuyoruz. Nasılsınız Hasan Hocam? Siz iyisiniz inşallah.
Allah razı olsun üstadım. Hamdolsun. İyiyiz. Çok şükür. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Ben de iyiyim. Allah razı olsun. Hasan Hocam bugün gerçekten tam asrın bizim hepimizin neredeyse ortak bir şekilde düşmüş olduğu bir hastalıktan bahsedeceğimiz için çok mutluyum. Yani bundan konuşuyor olabilmek çok güzel. Her gün dediğimiz gibi yani bu muhabbetlerin ilk talipleri bizleriz inşallah. Biz tam anlamıyla uygulayabilir, yaşayabilenlerden oluruz.
İnşallah.
Hocam kanaat çok önemli bir husus.
Evet. Eyvallah üstadım.
Yani aynen kanayan yaramız.
Kanayan yaramız de.
İnsanın aslında kanaatle ilgili problemi haberi olmadan yaşaması çok büyük sıkıntı. Yani mesela insan yalancı olduğunu bir noktada anlayabilir veya da insan kibirli olduğunu mesela fark edebilir bir noktada ama kanaat ehli olmadığını anlaması insanın birazcık illaki iğneleyici bazı şeyler veya da bazı noktalarda artık kendimi tutmam lazım dediğinde, nefsinin böyle ittirdiğini hissettiğinde <chuckles> orada kanaat ehli olmadığını anlıyor ya, işte orada kanaat görünmeyen bir hastalık gibi bir şey neredeyse. Kanaat sahibi olamama, insanın israf erbabı olması, bu hele bu dönem bu işin tam böyle içinde olduğumuz bir dönem.
Maalesef. Maalesef.
Gırla <chuckles> diyeceğimiz tarzda. O yüzden insanın kanaat olgusunun oluşması önce kendi hastalığını tespit etmesiyle oluyor. Birkaç cümle kullanacağız inşallah muhabbetin ilerleyen dakikalarında. O cümleleri duyduğumuzda eğer bizde bir şeyler ters gidiyorsa bir anda bunun tespitini kendimiz yapmış olacağız aslında. İnşallah başlayalım güzelce muhabbetimize. Hocam kanaat nedir?
Tamam.
Nedir kanaat hocam?
Estağfurullah, estağfurullah.
Sen bize bunu bir anlat.
Sonra ben sana soracağım üstadım. Kanaat nedir ama şeyi baştan söyleyeyim ya. Şey çok hoşuma gitti hakikaten. Hani kanaat ehli olmak ve şu an israf erbabı dedin ya hani. Yani israf erbabıyız maalesef, her şeyi israf ediyoruz. Har vurup harman savuruyoruz. Yani maddi manevi, bu para da zaman da birçok şey yani maalesef hani kanaatin zıttı israf mıdır bilmiyorum kelime manası olarak ama sanki hani kanaatin tam karşılığı hakikaten sanki şey gibi yani israf etmek bir şey gibi.
Hı.
Yani hakikaten tam da bu asrın ki ilk sohbetimizde yani zaman yönetimi asırdan zamandan bahsetmiştik. Zamanla birlikte özellikle yine maddi anlamda da anlaşıldığı için söylüyorum. Kanaat etmeyip bunları israf etmek.
Evet.
Ya çünkü şey yani hani ya üstadım haz ve zevk dünyasında yaşıyoruz bugün. Yani öyle bir zamandayız ki Hani insanlar tamamen haz odaklı yaşıyor ki başta sen girişte söylediğin gibi yani kendi nefsimize söylüyoruz. Sadece haz aldığımız şeyleri yapıyoruz. Haz odaklı yaşıyoruz. Şunu da tadalım, şunu da zevk edelim, şunun da
Ve kanaatle karşısına çıkıp şey diyeceğiz şimdi. Yani yapma bana.
yapma, aynen öyle ya, o kadar trajikomik bir durum ki.
Adamın güdüsü bu yani. İnsanın nefsinin neredeyse işe girişmedeki güdüsü bu. Ve biz ki sen sakinde kal bir.
Ya inanılmaz bir şey.
Bir de niye peki biz bunu yapıyoruz? Şu yüzden, neden peki bu kadar haz verici bir şeyin karşısına biz kanaatle çıkıyoruz mesela? Neden mesela zenginlik var, daha çok para, daha çok harcama varken biz duruyoruz da kanaattan bahsediyoruz? Neden? Hocam çünkü insan bir şeyi kaçırıyor. Peygamber Efendimizin bir hadisi var çok meşhur. El gina ginen nefs diye. Zenginlik gönül zenginliğidir.
Eyvallah.
Yani o gönül zenginliğinden kasıt kanaat. Eğer bir insan kanaate erişemezsin, kesinlikle o yeterli zenginliği ve o yeterli tatmin edici zenginliği ve tatmin edici harcamayı elde edemiyor. Şöyle bir şey söyleyeyim. Hayatımızda çok hızlı değişiklikler oldu. Öyle benim hayatımda hocam 1,5 yılda nereden nereye gelinebilecek şekilde şeyler oldu.
Evet.
Yani ben bundan 1,5 yıl önce 7.000 lira maaş alıyordum. 7.000 lira maaş aldığımda ev kiram 15.000 liraydı. Öyle söyleyeyim. Öyle başladı kariyer.
Tanık olduk ondan.
Aynen. 7.000'di asgari ücretti birazcık üstü falan derken şunu fark ettim. 7.000 lirayken diyordum ki şöyle ev kirasının üstüne 3-5 bin lira bir üstüne olsa hani 18-19 bin liraya aslında ben geçinebilirim diyordum. Maaş 20 küsür oldu. Ya dedim aslında tam kritik çizgi benim için 30'muş meğer dedim, tamam mı? Böyle böyle şeyi fark ettim. Yani 150 bin lira maaşım olsa ben tam kritik çizgi noktasında 200 bin lira, anlatabiliyor muyum? Orada şunu anlıyorsun.
Sonu yok değil mi yani?
Yani 10 milyon liran olsa aslında bir 11 milyon olsa çok her şey çok değişik olacak hissi geliyor size. Bu şunu anlatıyor. Aslında zenginlik o rakamın çokluğuyla oluşmuyor. O zenginlik senin aslında bir noktada tatmin olabilmenle, elhamdülillah bu bize yetiyor diyebilmenle zenginlik oluşuyor. Burada şey dengesi çok önemli. O dengeye gireceğiz. Tembellik dengesi. Artık hani insan kanaat ediyorum diye artık elden ayaktan düşme evresine geçmesi, bu genelde yaşanmayan bir şey ama algıda böyle bir sıkıntı var.
Evet.
Bunun ikisinin arasında. Yani ne elden ayaktan çekme, ne de tamamıyla mal hırsına düşme. Biz diyoruz ki şu an elde olanın yani bilincinde olup ya çok şükür diyebilmek.
Evet. Şükretmek.
Aynen, tüccarlar arasında çok güzel bir jargon vardır. Derler ki dükkana girdiğinizde eğer adam elhamdülillah iyi gidiyor derse diyor, o aslında böyle şeyin ucundadır, tam kurtarıyor kurtarmıyor'un ucundadır diyor. Yani tam idare edebilir seviyededir ama şey derse eyvah biz geçinemiyoruz derse bil ki çok zengindir.
Para gizliyordur o diyor. Yani o kanaatsizliği gördüğün adamda mesela zenginlik oluşma imkânı yok. Yani o adam istediği kadar parası olsun, zenginlik ruhu tatmini olmuyor onda.
Evet.
Devamlı yoksun gibi oluyor.
Malum.
Ama o kanaat oluştu mu idare eder düzeyde olsan bile rahat oluyorsun. Yani gerçekten zengin oluyorsun.
Hakikaten öyle ya.
O yüzden Peygamberimiz diyor ki zenginlik gönül zenginliği.
Eyvallah.
İnsan o gönül zenginliğini elde edebildiği zaman, eldekiyle kanaat edebileceği bir evreye yaklaşabildiği zaman tamam hocam o zaman gerçekten zengin oluyorsun yani. O minvalde sana söz vereceğim hocam. Söz istiyorsun, söz vereceğim.
Yok estağfurullah. O çok güzel. Güzel.
Cüneyd Hazretleri ile ilgili bir tane hikaye var.
Eyvallah.
Tam bu konuyla ilgili. Mübarek Mekke'de oturuyor böyle. Etrafında da işte Acem'den, Arap'tan böyle ihvan arkadaşlar buluşmuşlar. Oturuyorlar yanında sohbet veriyor o. Zenginin biri geliyor bakıyor millet fakir. <chuckles> Cüneyd Hazretleri zaten çok zengin durmuyor. Etrafındakiler fakir böyle. Getiriyor masaya 500 dinar koyuyor böyle. Diyor ki dağıt bunları diyor bunlara diyor. Tamam mı? Bu fakirlere ver şu 500 dinarı diyor. Cüneyd Hazretleri dönüyor diyor ki bu paranın arkası var mı sende diyor. Yoksa tüm malını mı verdin yani?
Hmm.
Var diyor tabii ki de diyor paramın arkası var diyor. Peki diyor daha da çok kazanmak ister misin diyor. Tabii ki de hocam diyor daha da çok kazanmak isterim diyor. O zaman diyor şu 500 dinarı al diyor senin bizden daha çok ihtiyacın var bu paraya.
<laughs> Güzel.
Yani senin bu kadar paran var, bize 500 dinar verebilecek kadar şeyin var ama sen hala daha çok para kazanmak istiyorsun. Bunu böyle görünce diyor ki senin daha çok ihtiyacın var bizden. Sen bu 500 dinarı al biz böyle rahatız. Yani o o cepte belki 2 dinar falan var tamam mı?
Eyvallah.
Ama o zenginlik o 500 dinar sadaka verecek adamı eziyor.
Evet.
Çünkü ondan daha zengin.
Çok güzel.
<chuckles>
Tam kanaat işte yani. Tam kanaatini öğrendim.
Tam kanaatin örneği hocam bu.
Evet.
Tabii kanaat tembelliğe çekmeyecek. Bu çok önemli bir kriter.
Tabii eyvallah.
Kanaat tembelliğe çekerse bu sefer kaş yapayım derken göz çıkartabiliriz.
Aynen öyle. Ya mevcuda kanaat himmetsizliktir diye bir söz var ya üstadım.
Evet.
Yani ya bu tembelliğe işaret eden bir şey. Yani çalışıp kazandığına tabii ki kanaat edeceksin ve malını iktisatlı kullanacaksın.
Evet. Evet.
İşte iktisat ne bugünkü tabirle ekonomik olmak, ekonomik kullanmak.
Evet. Doğru.
Ama yan gelip yatıp rızkını dahi aramayıp işte ben kanaat ediyorum. Şükür. Hani tırnak içinde şükür. Buna da kanaat ediyoruz biz canım. Kanaat sahibiyiz gibi bir yaklaşım. Bu tembellik, üşengeçlik bu Cenab-ı Hakk'ın tasvip etmediği, Resulünün istemediği bir şey. Konuyla doğrudan alakalı değil de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün bir ağacın dibinde oturan bir adamı görüyor. Selam vermeden geçiyor ya.
Hımm.
Sonrasında geliyor. O adam bakıyor ki böyle elinde bir çomakla bir yeri şöyle eşeliyor.
O zaman selam veriyor.
Hı.
Çünkü bir şeyle meşgul.
Evet.
Boş durup yan gelip yatıp ya işte ben tevekkül ettim, ben kanaat ettim, ben rıza gösteriyorum, ben bunu kabul ettim gibi.
<chuckles>
Bu himmetsizlik.
Evet.
İşte bunu himmetsizlik olarak görmüşler. Dediğin gibi bu şey değil yani.
Aynen.
Bu ifrat tefrit olayı işte. Yani öbürü zenginlikte ifrat, bu da şeyde tefrit ediyor.
Kes. Zaten hocam kanaati tanımlarken aslında dünyada kanaat değil, dünyanın arzularında kanaat derler.
Ay, yani güzel.
Yani senin o arzu, istek, o artık o heva ve hevesle çıkılabilecek olan sahaya girdiğin an orada işte o arzularda kanaat etmen gerek.
Eyvallah.
Öyle bir söz var. Diyor ki dünya arzularında kanaat ehli, ahiret işlerinde acele ehli o yüzden böyle.
Eyvallah.
Şey var mesela, devamlı biz bir şey almak isteriz mesela. Hele bu kapitalist sistemde bir şey almanın verdiği haz çok güçlü.
Evet. O başta söylediğimiz haz için yaşanıyor şu anda zaten ya.
Ve aynen. Ve o alışveriş listesi devamlı var. Yani devamlı bir o sitelerden bir tanesi dolu yani, anlatabiliyor muyum o liste?
Bitmiyor. Sonu gelmiyor.
Ve inanın bana o listeyi aldığınız an direkt yenisi gelecek, yani durması yok.
Evet.
O yüzden dünya arzularında birazcık böyle tembel davranmak lazım. Yani orada kanaat ehli olmak lazım. Çok istediğiniz inanılmaz bir kalem var. Mesela maaşınız 5 gün sonra gelecek. Ya kredi kartına direkt bağlayabiliyorsunuz ya mesela.
Evet.
Hocam bağlamayacaksın.
Aynen öyle.
Ya diyeceksin ki bir dakika bir maaş gelsin sonra alırım. Çünkü sen onu alsan maaş geldiğinde zaten bir heyecanla gidip başka bir işe daha alacaksın. Hâlbuki onu aksattıkça böyle bir işi, birazcık daha sarkıttıkça devamlı alabileceğinin de farkında olarak ikisi birbirini tamamlayacak. Ama aceleci davransan hem onu alacaksın hem 5 gün sonra başka bir şey daha alacaksın. 3 gün sonra. O yüzden dünya arzularında kanaat ehli olmak.
Tüketim çılgınlığı gibi yani.
<chuckles>
Ya sen hani hadiste var ya zaten hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Ademoğlunun bir vadi dolusu altını olsa, düşün ya bir vadi dolusu altını olsa bir vadi daha olsun ister.
Evet.
Az önce verdiğin o zenginlik örneği gibi işte ya da bu örnekler gibi mesela.
Sonra o hadisin devamında hocam diyor ki onun ağzını ancak toprak doyuracak diyor.
Evet.
Yani o kanaatsizliği doyurabilecek tek şey toprak.
Toprak aynen öyle.
Yani oraya girdiğin zaman dünyanın aslında beş para etmediğini gördüğün zaman rüya hayatı gibi böyle uyandığında rüya ne kadar kıymetsiz. Yani uyandığında deseler ki aslında rüyanda 1 milyon liran vardı mesela deseler işte 1 milyon doların vardı, işte filanların vardı, filancıların vardı. O dersin ki yani ne önemi vardı ki yani rüya geçti gitti.
Değil mi? Aynen. Uyandı.
Yani o toprak ağza girdi mi, o dünya bitti mi işte rüyadan uyanmış oluyorsun hocam.
Aynen öyle sanıyorum.
O rüyanın hiçbir kıymeti olmadığını.
Ama işte hani öyle bir zamandayız ki ya insanda işte üstadım Cenab-ı Hak belki hani şu noktada bazı hazları var etmiş, yaratmış. Nedir? Hayata tutunabilmesi için var etmiş. Mesela yemek arzusu. Bu aslında Cenab-ı Hak o yemekte o ufak lezzeti var etmese kimse yemek yemek istemezdi. Çünkü insan o arzu için yapıyor ya.
Evet.
Aslında Cenab-ı Hak onun sınırını koymuş. Senin yaşaman lazım, hayatta olman lazım. Hayat insanın en temel vasfı. Onu yerine getirmek için o lezzeti al ki hani o lezzete binaen yemeği ye. İşte ne bileyim bu evlilikte böyle. Hani çok cüz'i bir biyolojik ihtiyaç var.
Evet.
Aslında Cenab-ı Hak o kişinin belki azmini ortaya çıkarmak için o lezzeti var etmiş, cüz'i bir lezzet.
Evet. Evet. Evet.
Ama insan onu azim için kullanmıyor da hırsa çeviriyor. Bu sefer o lezzetin, o zevkin müptelası oluyor. Başına bela oluyor.
<chuckles>
Bitmiyor. Kapitalist sistem dedin ya işte bugünün dünyasında ya alıyorsun, ona ulaştı ya.
Evet. Evet. Evet.
Tatmin etmiyor artık, bir daha ulaşması.
Çok çok ilginç bir hastalıktan bahsedeceğim.
Bir daha.
Tam bu konuya böyle bağlantılı. Etrafımızda, yani kendi özelimde gördüm hatta. Mesela, diyorsunuz ki işte filanca şöyle bir ürün almış mesela.
Evet.
Mesela filanca filanca robotu almış, filanca şöyle bir saat almış. İçinizden direkt şey geçiyor. Aslında ya biz de alsak çok aslında çok da faydalı bir şey gibi. Böyle çok güzel bir söz var. Diyor ki, etrafındakilerin aldıklarını takip edenin gemden kederden boyunu kurtarır diye. Hocam, hayatınız gemli keder olsun istiyorsanız etrafınızda kim ne almış ne almamış takip edin ya. Çünkü artık bir noktada şey oluyor. Ya aslında bu gerçekten çok faydalı bir şey, alınmış da çok da güzelmiş. Biz de alsak iyi olur. Bu hastalık.
Evet.
Yani insanın bir şey almada kendine dur diyebilmesi kadar mükemmel bir şey yok.
Kesinlikle.
Mesela gidiyorsunuz markete, diyorsunuz ki ben şu an ₺400 harcayacağım ve isteklerim şunlar şunlar. Gittiğiniz zaman bir ürün daha görüyorsunuz ya, diyorsunuz ki hayır ben bu ürünü almayacağım. Yani bu ürüne şu an ihtiyacım yok benim. Hatta bir psikolog tan şöyle duymuştum. Diyor ki o kadar insanlar acele içinde ki bu işlerde ürünü tutuyorlar mesela, direkt alıyorlar. Aha uygun olmuş falan. Hâlbuki diyor mesela şöyle bir usul varmış. Ürünü eline aldığın zaman ürüne yarım dakika durup düşünmeni isteyecekler. Böyle yarım dakika alacağın ürünü durup düşün. Ben bu ürünü şimdi niye alıyorum? Bu ürün benim için gerekli mi? <chuckles> İhtiyacım var mı?
İhtiyacım var mı buna?
Eve gittiğim zaman ben bu ürünü nasıl kullanacağım? Diyor ki yarım dakika bir ürünü düşündüğünüz zaman ürünün aslında sizin için gerekli olmadığını anlayacaksınız.
Evet.
Yani bunların hepsi aslında Müslümanda olması gereken temel kanaat huyları. Yani bunları kazanmamız lazım bir şekilde. Çünkü yoksa yenik düşüp gideceğiz.
Kesinlikle.
Bir önceki derste iradeden bahsettik. İşte, bir önceki muhabbetimizde iradeden bahsettik. İşte insan uyuyor, uyandığı zaman uyanmak istemiyor mesela, uyumaya devam ediyor ama orada hayır deyip ayağa kalkıyor, o direnç gösteriyor.
Evet.
Orada mükemmellik ortaya çıkıyor.
Uykuya kanaat ediyor ya.
Uykuya kanaat ediyor. Aynen öyle.
Ona bile kanaat gerekiyor.
Kesinlikle. Çünkü vaktin de bir değeri var.
Evet.
Alışverişte de öyle. Yani o alışverişe hayır diyebilmeniz sizin iradenizi güçlendirecek yani. Buyurun hocam.
Ya bir de mesela üstadım hani ayağını yorganına göre uzatmak var ya mesela çok klişeleşmiş bir atasözü değil mi?
Evet. Evet.
Ya da deyim işte hani neyse.
Hı.
Şimdi biz bunları hani şey görüyoruz, öyle bir algı oluşturulmuş ki bu sanki yanlış bir şeymiş gibi. Niye ayağımı yorganıma göre uzatayım ki? Niye bununla yetineyim? Halbuki şunu demiyor sana. Kötü durumda ol, fakir ol, eziklik yaşa gibi bir şey demiyor sana. Din de bunu söylemiyor.
Evet.
Hani bir lokma bir hırka anlayışı şey demek değil ya, fakir böyle zillet içinde, yoksulluk içinde çek, bu değil.
Evet.
Bunu söylemiyor sana. Kanaat etmek başka şey. Onu söyledik zaten.
Evet.
Hani sen Müslüman olarak tabii ki çalışacaksın, helalinden kazanacaksın. Hatta dinde bak dinin farz kıldığı üstadım 5 esas var değil mi? En temel islam 5 temel üzerine kurulmuştur değil mi?
Evet.
Hadis. Birincisi kelime-i şehadet. Bu zaten İslam'a giriş şartı.
Evet.
İkincisi namaz. Bu bedeni, ruhi bir ibadet.
Evet.
Maddi bir külfeti yok. Üçüncüsü oruç, sağlıkla ilgili doğrudan. Yani tabii başka şeyleri de var ama bir doğrudan ilgili olduğu bir alan sağlık. Yani vücut sıhhatin yerindeyse oruç tutacaksın. Bu ne demek? İslam sana diyor ki bir, sağlıklı olacaksın ibadet edebilmek için. Namaz kılmak da böyle. Diğer farz ne? Zekat. Maddi olarak güçlü olacaksın ki bu farzı yerine getirebilirsin.
Öyle.
Ya İslam sana fakirliği yaşa demiyor. Aksine senin zekat verebilecek kadar helalinden çalışıp zenginliğe de ulaşmaya çalışman lazım. Bak ulaşamayabilirsin. Bu ayrı bir şey.
Evet.
Ama bunu istiyor. Bir diğer farz ne? Hac hem maddi yani hem mali hem bedeni bir ibadet değil mi?
Öyle.
Hem maddi olarak güçlü olacaksın. Hem bedenin sağlıklı olacak.
Öyle.
Yaşlılar hep ne diyor gidince? Ya bura genç işi. Bak bir sürü kişiden duyuyoruz değil mi bunu? Giden, hacca giden yaşlılar.
Evet.
Buraya gençken geleceksin. Niye? Vücudun dinç olacak. Aslında İslam senin maddi olarak da güçlü olmanı istiyor ama az önce vurguladığın şey, kanaat etmen lazım. Bunun bir sonu yok gibi. Şu da olsun, bu da olsun. İşte o hadiste geçtiği gibi bir vadi dolusu altının var be senin yani.
Hı. Aynen.
Bir vadi daha.
Hadiste nasıl geçiyor? Peygamberimiz ne diyor? Diyor ki güçlü Müslüman zayıf Müslümandan daha Allah için katında daha evladır yani.
Evet.
İkisi de evla sonra diyor ikisi de iyidir.
Tabii.
Ama bir Müslümanın güçlü olması bir Müslüman zayıf olmasından çok zaten dünya arzusunda biz kanaat ediyoruz.
Aynen öyle. Evet.
Yoksa dünyadan kanaat değil.
Aynen. O çok güzel bir şey. Sen müsaadenle hani onunla ilgili şeyi söyleyeyim. Aklıma gelen çok meşhurdur. Cennet ucuz değil, cehennem dahi lüzumsuz değil diye bir söz var ya Risale-i Nur'da. Bunun öncesinde şey de vardı ya hani mesela helal dairesi keyfe kafi gelir diyor Bediüzzaman.
Evet.
Şimdi mesela bizde sanki şey var. Ya şurayı ıskalıyoruz. Kanaat etmeyince aslında bu söylediğimiz şey mesela israf ediyoruz ya. Az da fazla alıyoruz. İhtiyacımız olmayan şeyi alıyoruz. O tüketim çılgınlığı israftır. İsraf haramdır. Külü veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Yiyiniz içiniz fakat israf etmeyin.
Öyle.
Allah israf edenleri sevmez.
Öyle. Öyle.
İsraf haram.
Öyle.
Seni harama götürüyor bu fazla uğraştığın şey. O yüzden aslında helal dairesinde kalmak, kanaat etmek zaten insanın keyfine de çok kafi gelen bir şey.
Eyvallah.
Bu haz yeterli.
Zaten şöyle bir söz var ya, her istenilenin alınması israf olarak kişiye yeter.
Eyvallah.
Her istenilenin alınması kişiye israf olarak yeter.
Eyvallah. Bu hadisten esinlenmiş bir nasıldı?
Hocam
Her
her duygunun söylemesi yalan olarak kişiye yeter. Orada alıntılanmış olabilir hocam ama önemli olan burada özün
güzel. Nasıldı? Kişi, her istediğin alınması?
Kişiye israf olarak yeter.
Eyvallah. Güzel.
İnsan dur diyebilmeli kendine, nefsini yönetebilmeli bu noktada gerçekten.
Eyvallah. Ya mesela hani ya üstad hakikaten şey bu ya mesela marketlere falan gidiyoruz ya ben ona geçen bu mana şey sen kanaati konuşalım deyince hakikaten ona dikkat ettim. Yani markete gittiğimde şeyi gördüm. Ya mesela kocaman bir market, gross marketler oluyor ya. Abi boydan boya duvar bak sadece bir reyon, bir dolap yapmışlar. Sadece peynir çeşitleriyle dolu.
Allah Allah.
Bak şu bolluğa bak üstadım. Ama dedim ki bu kadar şeyi millet nasıl alıyor, nasıl tüketiyor? Bu nasıl bir şey yani hakikaten? Bildiğimiz beyaz peyniri yeriz değil mi? Ya orada kaşarından tut, tel peynir, örgü peynir, misket peynir bilmem ne bir sürü bu sadece peynir için söylediğim.
Evet.
Bunun diğer reyonlarını siz düşün yani ettir bilmem işte bisküvidir, atıştırmalık şu bu. Bak inanılmaz şeyler arz ediliyor, insana sunuluyor. İnsan hala tatmin olmuyor, kanaat etmiyor. Bu da bereketsizliği de doğuruyor üstad.
Böyle.
Şükürsüzlük beraberinde geliyor.
Evet.
Yani bir hadis vardı ya yani şu an tam hatırlamıyorum bilmiyorum sen hatırlayacak mısın da. Cebrail yeryüzüne benden sonra 4 kere daha gelecek. İşte bir geldiğinde haya duygusunu alacak. İşte bir geldiğinde bir şey daha alacak. Tam hatırlamıyorum ama biri de şeydi. Bereketi alacak diyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Öyle. Öyle.
Sanki hakikaten tam öyle bir şey yaşıyoruz ya.
Vallahi öyle. Yani insan o kanaat duygusunu sanki yani insanlık yitirmiş gibi.
Miş gibi.
Yani o kapitalizmin oluşturmuş olduğu o inanç Yani insanların harcama keyfi, isteği ve sınırsız bir şekilde bunu yapması, bu konuda hiç irade koyamaması insanoğlunun felaket bir durum.
Maalesef.
İnsan ne dedik biz? İradeyi insan yapa yapa güçlendiriyor.
Evet.
Yani iradenizi ben güçlendireceğim irademi ama nasıl yapacaksın bu işi? İşte irademi güçlendireceğim. Nasıl yapacaksın? Bireysel örneklerden, işlerden yapacağım bunu. Yani markete gittiğin zaman, tuttuğun zaman bir ürünü, bu ürün çok güzel. Evime koyduğum zaman da çok keyif alacağımı biliyorum. Ama şu an buna ihtiyacım yok dediğinizde, ürünü tekrardan koyduğunuzda çok inanılmaz irade konusunda ufuklarınız açılacak. Yani gerçekten. Ve şunu fark edeceksiniz. Almamanın inanılmaz bir hazzı var.
Evet.
<chuckles> Yani ben bunu alabiliyordum ama nefsime yenik düşmedim.
Kesinlikle.
Belki de bu nefsin bir şeyi, başka bir şey ama nefsime yenik düşmedim ve almadım ben onu.
Evet.
Yani iradenin hazına varıyorsun.
İradenin hazzına varıyor.
Yani kaslı bir insanın nasıl irademi gerçekleştirdim, nasıl uykumu yendim, nasıl yemek düzenimi düzelttim de bakın şimdi nasıl güzel oldum.
Evet.
O duygusu almadığınız her bir üründe size yansıyacak. Aslında almanın değil, almamanın hazı daha etkili olacak ve onun yanında da kanaatiniz gelişmiş olacak.
Öyle.
Yani İslami algınız, Rabbimin o sevdiği o haslet sizde peyda olmaya başlayacak.
Kesinlikle. Bir de temel bir düstur var ya üstadım, yine hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mesela maddi durumu iyi olanlara değil de kendinizden daha aşağıda olana bakın diye.
Evet.
Niye?
Kesinlikle.
Seni şükre sevk ediyor.
Öyle. Öyle.
Kendinden hep yukarıya bakarsan ki bu zamanda öyle bir şey var ve insan sadece gördüğüne bakıyor, tamah ediyor.
Evet.
Mana kalkmış ortadan.
Evet.
Sadece maddiyat var. Hani bu asrın insanının akılları gözlerindedir. Göz ise maneviyata kördür diyor ya.
Evet.
Yani gözüyle gördüğünü hemen elde etmek istiyor. Ona tabi oluyor.
Evet.
Aklı yok. Akıl göze inmiş.
Evet. Evet.
Bu da iradeyi zaten ortadan kaldıran bir şey. İnsan akledemeyince bir şeyi sadece onun peşine düşüyor.
Evet. Evet.
Halbuki insan güzel hasletlerde, takvada, ilimde kendinden üstüne bakması lazım ki ona gıpta edip ona örnek alsın. Biz tam tersini yapıyoruz. Ya hakikaten tam tersi olmuş. Maddi durumda kendimizden üstün olana bakıyoruz. Hep onun gibi olalım. Ben de şöyle zengin olayım. Ben de böyle olayım.
Evet.
İlim noktasında da kendinin aşağısına bakıyor. Diyor ki ben zaten iyiyim. Kalbim temiz ya. Biz şöyle vallahi yani.
İlimden kanaat ediyoruz. Ama ilim konusunda.
Şükür şükür. Buna da şükür.
Eyvallah hocam.
Eyvallah. Son bitireceksen istersen sanki öyle anladım yani, bilmiyorum.
Buyurun hocam.
Var mı senin için?
Hocam manayı keşfetmişsiniz.
Eyvallah üstadım. Çok şey veciz bir ifade var ya, onu söyleyerek ben sana bırakayım.
Güzel olur.
Öyle istersen tamamlayabiliriz.
Olur inşallah.
Yine Risale-i Nur'dan da söz etmiştik ya. Oradaki çok böyle hakikaten böyle düstur edinebileceğimiz bir şey. Hani bu dost istersen Allah yeter, yaran istersen Kur'an yeter diye Bediüzzaman'ın meşhur bir ifadesi var.
Evet.
Orada şöyle bir ifade daha var üstadım. Mal istersen kanaat yeter. Kanaat eden iktisat eder. İktisat eden bereket bulur diyor.
Güzel.
Yani mal isteyen kanaat etsin.
Aynen.
Kanaat eden iktisat eder. İktisat eden de bereket bulur diyor. Bereket kalktı dedik ya. Bereketli olmasını isteyen, bereket öyle gözle görünür bir şey değil. Bugün idrak etmekte zorlandığımız bir kavram. Yani benden bunda 5 tane var, öbüründe 100 tane var. Benimki ondan nasıl daha fazla olabilir ki? 5 tane işte. Sadece o algıyla baktığımız için idrak etmekte zorlandığımız bir şey ama bunun manasına varırsak sanki kanaat ehli dedin ya en başta işte.
Evet. Eyvallah.
İnşallah kanaat ehlinden olmuş oluruz.
Eyvallah. Allah razı olsun. Ağzına sağlık hocam. İnşallah.
Ben teşekkür ederim. Senin ağzına sağlık. Allah razı olsun.
Oluruz öyle. Eksik olmayasın. Rabbim bizi kanaat elinden eylesin inşallah.
Amin.
Allah'a emanet olsun hocam. Size iyi bakın inşallah. Selamun aleyküm.
Eyvallah. Aleyküm selam.